Bu videomuzda merak edilen sorulardan bir tanesi, çok sık sorulardan bir tanesi, dükkanların, ticaret olan binaların altında, dükkanların altında konut olur mu? 03.07.2017'de bakanlığın çıkartmış olduğu bir yönetmeliğin bodrumlar ibaresinin 51. madde, bunun 5. fıkrasında ticari kullanım altında konut yapılamaz ibaresi getirildi. Daha önceden bu yapılabiliyordu. Resmi olarak da yapılabiliyordu. Ve tabi İstanbul'da da buna bağlı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çıkarttığı imar yönetmeliğinin yine bodrum katlar ibaresinin 18. maddenin 5. fıkrasında aynı madde korunmuştur. Bilmeniz gerekiyor ki bodrum katlarda eğer üstte dükkan varsa bodrumda daire olmaz. Bunu unutmayalım. Fakat eski binalarda görürseniz vardır veyahut da imar barışından, eski binaların imar barışından istifade edenlerin bodrum katlarda tapu almış olabilir. Bu anlayın ki 2017'den önce yapılan binalardandır. Teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenin, videomuzu paylaşın. Bize de abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki biz de size daha fazla video, daha güzel bilgiler ulaştıralım. Sorularınıza da daha kısa sürede cevap verebilelim.